Evet Ant'cığım, neredeyiz?
Hacettepe'deyiz.
Hacettepe Üniversitesi'ne girmeye çalışıyoruz.
Girmeye çalışıyoruz, evet.
Bayağı askeriye kışla yani, baksana.
Hayır.
Bayağı güvenlik falan böyle.
Güvenlik had safhada.
Güvenlikler takipçi aslında, tanıyorlar bizi.
Evet.
Ama işte evet, hadi bakalım.
Yardımcı oluruz dediler ama hadi bakalım.
Bir tane şuradan.
Ford Ranger'ımızı aldık. Tam av, av yani.
Or- ormancı arabası yani.
Tam ormancı Ranger'ı.
Rengi de çok güzel.
Renk de mavi.
Mavi. Aynen.
Bu Hacettepe'nin içinde bir göl möl su mu bir şey varsa bir sokalım ya.
Bunu bulmaya çalışacağız.
Aynen bir sorduralım valla.
<laughs>
Evet, Hacettepe'ye geldik. Biraz giriş zormuş hakikaten.
Biraz öyle ya. Fazla sorun çıkarıyorlar. Ama hoş geldiniz.
Aynen.
İyi ki geldiniz.
Hoş bulduk. Ranger'ı park ettik. Ledleri yakınca güneş gibi oldu valla. Arkadaşlar hoş geldiniz öncelikle. Valla süper doldu salon. Başta bir geldiğimizde moralim bozuldu, yarısı yoktu. Dedik herhalde giremediler okula çünkü biz de zor girdik.
Evet, birazdan oturacak yer kalmayacak yani. Oturarak iki yüz, ayakta ayakta üç yüz elli.
Vallahi yer kalmadı ya. Metrobüs gibi oldu.
Yani biz de zor girdik aynen.
Ha güvenlik de takipçi ha. Anda diyor ne zaman satıyorsun arabayı bana diyor.
Ford Ranger'la geldik. Ondan sonra Ranger'ın kasasına kaç tanenizin e, sığabileceğini test edeceğiz. Biliyorsunuz bizim otomobillerle ilgili böyle bilimsel testlerimiz oluyor, denemelerimiz oluyor.
Aynen.
E, hazırda bu üniversite konferansı videoları bu kadar az izleniyorken böyle değişik bir şey yapalım dedik.
Mesela Ranger'ı çamura batırıp işte halatla kaç öğrenci Ranger'ı çekebilir. Mesela öyle bir test güzel olur.
Buranın sesinde bir sıkıntı var. Arkada sürekli bir şey, bir vınlama var.
Yok, vınlama var da.
Ama siz sıkıntısız duyuyorsunuz herhalde.
Mikrofondan mı acaba? Yok.
Sürekli bir Haldun Baba sanki bir şey çalıyor gibi arkada.
Arkadan.
<laughs>
Yavaş yavaş.
Haldun Baba'yı, Haldun Baba'yı tanıyorsunuz değil mi artık? Tanımayan var mı? Tanımayan kaldı mı? Bizden daha ünlü oldu biliyorsunuz.
Vallahi en çok izlenen video ya. İki sene işte mezun olduktan sonra medikal firmasında çalışıyordum mühendis olarak. Hatta Pampalar videosu da tek videodur. Bir kırk dakika işte Ant beni öğle arasında almıştı. Kurtköy'deydi şey, fabrika. Kurtköy'den aldı. Zaten İstanbul Park yakın. Hemen İstanbul Park'ın o yollara gitmiştik. İşte gazlıya gazlıya çekim yaptık. Aslında bir video o Pampalar. Ama orada tabii ben içimi dökmüşüm, kusmuşum içindekileri. Ya içinden altı tane yedi tane video çıktı. Prosedür şöyle, merak edenlere de anlatayım hemen. iki bin on yedide şimdi tekrar başlayacağız büyük ihtimalle. Ya okulun öncelikle bir topluluğu üzerinden yürüyor bu işler. İşte ne bileyim endüstri mühendisliği topluluğu, bilmem ne, şu bu, otomotiv falan. İzin alıyorsun. Zaten dekanlıktan falan izin alıyorsunuz. Ondan sonra bize mail atıyorsunuz. Sinan et Otopark. Böyle böyle şu tarihlerde bir şey yapmak istiyoruz. Ya da soruyorsunuz ne zaman müsaitsiniz diye. Biz de diyoruz ki şu gün şu gün şu gün geliriz. Geliyoruz.
otuz bir.
Evet, bu bölümde soru cevap. İstediğinizi sorabilirsiniz.
Mesela on sekiz yaşında ehliyetini yeni almış birine sizin tavsiyeniz ne olabilir?
Şimdi senin, sen on sekiz yaşındasın ve ehliyetini aldın galiba. <laughs> Şimdi kendine bir tavsiye istiyorsun. <laughs> Ee,
Bizim bir arkadaş var. Ben almayacağım, ben kullanmıyorum, ihtiyacım yok.
ya ilk ilk söyleyebileceğim şey her daim emniyet kemerini takman. Ee, hani hakikaten ben bakkala giderken bile emniyet kemerini takarım. Bu çok önemli bir detay. Önce tabii güvenlik. Ya şimdi sana onu yapma bunu yapma desem hiçbir şeyi anlamı olmayacak. Nasıl olsa yapacaksın. Ee, bir şey yapacaksan da boş alanlarda yap. Caddede orada burada insanlardan mümkün olduğunca uzak. Boş toprak alan, boş otoparklarda artık ne yapıyorsan yap. Hani istediğin cevabı veriyorum. Bunları istiyorsun çünkü. <laughs> Şimdi sana demeyeceğim yok güvenli sürüş, işte şu bu.
Biliyor musun?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Viraja böyle cayır cayır girmek her zaman iyi değildir zaten. Yavaş girip hızlı çıkmak makbulüdür. Hani böyle şimdi viraja giriyorum çat çut lastikler ötecek falan. Halbuki yavaş girip hızlı çıksan büyük ihtimalle daha hızlı döneceksin o virajı. Öyle de bir şey olsun.
Ama zevkli de olur.
Ama eğlenceli olan cayır cayır girmek tabii.
Arabalarla aranızda böyle duygusal bir bağ falan hiç oldu mu?
Geceleri onun da üstünü örtüyorum. Üşümesin.
Ne bileyim yani yapan var ya.
Duygusal. Ya ben ya ben mesela Alfa'yı park ettiğim zaman bir dönüp bakıyorum, böyle bir daha bakıyorum. Hani seviyorum arabayı. Gerçi ben hani kendi arabalarımı hep sevmişimdir. Clio'da da öyle, ne bileyim hani top gibi araba belki ama böyle ne hoşuma gidiyor böyle bakmak.
Bazı arabalar hakikaten oluyor. En son Megane R S'te oldu. Yani Megane R S hakikaten bırakmak istemedim. Bir de genelde bunlar hep e, kusurlarda ileri gelir aslında. Mes- mesela benim geriye dönüp baktığım zaman en çok duygusal bağ kurduğum arabalar esasında çok belirgin kusurlara sahip arabalardı. Ee, mesela ne bileyim V kırkı çok sevmiştim ama V kırkın bir sürü kusuru vardı. Ya da atıyorum Astra O P C. Çok ağır bir arabaydı. Yani normalde sevmemen <laughs> lazım arabayı. Ee, bir hot hatch işte bin beş yüz kilo mu ne, bin beş yüz küsur kilo bir ağırlığı var. Önden çekişte sadece. Ondan sonra Megane R S çok sert bir araba. Yani kapşasıydı aslında. Baktığın zaman belki kabul edilebilir de yani o parayı aslında çok daha ne bileyim konforlu, çok daha medeni alabileceğim bir ton araba varken işte o kus-, kusurlarla beraber bir bütün halinde kanına giriyor bazı arabalar.
Ben öğrenciyken Taunus'la bayağı aslında bak şimdi aklıma geldi de ondan bahsetmeden olmaz.
Oluyor yani.
İşte dört sene beş sene benim Ford Taunus'um vardı. Söktük taktık yanladık ettik. Yani onu bizim ustaya bırakmıştım mezun olurken. Böyle arada ustayı açıp soruyordum. İşte araba ne durumda, ne yapıyorsun, sattın mı, şu bu bilmem ne. Beni soruyor mu araba? Özledi mi yanlamayı?
Benim bir sorum olacak.
Oğlum sen bizden değil misin zaten? <laughs> Sen niye? <laughs> Ne soracaksın oğlum? <laughs> Hadi sor.
Mesela biz gençlerin teknik konularda bilgi, bilgilenmesi için ne önerirsin?
Ya teknik konularda aslında çok basit ya. Artık internet var. Yani şu an işte sürekli işte bize şey geliyor, yorumlar geliyor. Drift nasıl yapılır abi? İşte nasıl yanlanır abi? İşte yani ben hani tamam okey fena sürücü değilim ama çok daha iyi profesyonel adamlar var, videoları var. Ee, bir sürü böyle teknik şeyler içeren yazılar, videolar. Hani direkt Google'a yazsan zaten how to drift işte uygulamalı videolarından ki ben de üniversitede sabaha kadar video izlerdim. YouTube'dan rally videoları, bir, bir konuya kafayı takardım. İşte atıyorum araba, ağır araba nasıl iyi yol tutar? Aramızda mesela bir tartışma geçerdi. Sabaha kadar araştırırdım. İşte unsprung, sprung weight muhabbetleri bilmem ne, alt takım hafif alüminyum malzeme kullanınca ne olur o bilmem ne falan filan. Ya bunlar tamamen kendinize bağlı şeyler. İnternete girip merak ettiğiniz herhangi bir şeyi yazdığınız zaman onunla ilgili zaten sıkılana kadar içerik bulacaksınız.
Soracağım. Ee, bir eski bir videonuzda Ferrari kullanmıştınız. Galiba abi sen kullanmıştın.
Duruyor hala.
Duruyor, duruyor. Duruyor.
Ee, nasıl hissetmiştiniz?
Kendimi yakmak istedim.
Ya o bir tur kullanmıştım o arabayı. Araba felaket durumdaydı. Böyle durmuyordu falan. Bir de yanımdaki o İtalyan arkadaş sağ olsun benim yerime vites değiştiriyordu. Ee, ara sıra benim yerime direksiyon çevirdiği falan da oldu. Yani e, tek hatırlayabildiğim, tek yani o anda da zaten adam akıllı bir şey anlamadım. İnanılmaz motoru vardı. Yani motor normalde bir motoru sadece duyduklarına göre vites değiştirme zamanını düşün. O arabada yaşı aşağı yukarı devir bandının ortalarında bu oluyor. Yani bir o kadar daha çevirebiliyorsun. İnanılmaz motoru vardı. Öyle böyle değil yani. Ama gidişi mesela çok şey değildi. Çok o atmosferik olduğu için e, evet, çok acayip gitmiyordu yani. Ama tabii sürekli üstleri çevirirsen koca pistte sadece Monza'da bir kere deviri bandını bitirdim. Dediğim gibi motor efsaneydi. Onun dışında çok bir şey anlamamıştım ya.
Sinan abi sana soracağım. İtalya'da Alfa Müzesi nasıldı? Yani izledik falan ama
Alfa Müzesi vallahi izlediğiniz gibi ben duygulandım Alfa Müzesi'nde vallahi.
biz de duygulandık izlerken.
Zaten yanımda da Aras vardı. Tam yani bir Alfa Müzesi'ne gideceksen kimi al deseler Aras'ı al derim yani. Ee, çok güzeldi. Yolunuz düşerse Mi- Milano'da Arese taraflarına kesin gidin. Alfa'ya da meraklıysanız eğer İtalyan otomobillerine. Müze harikaydı ya. Üç farklı bölüme ayrılmışlar. Bir yarış, bir spor modeller, bir işte eski klasikler falan diye konsept halinde. Aslında yüz seksen tane depoda araba varmış gösterimde olmayan.
Dedim bizi depoya indir. Yok dedi, indirmem. Orada herhalde daha paslı maslı toplanmayı, restore edilmeyi bekleyen araçlar vardı herhalde. Çok güzel müzeydi ya. Zaten sonra Giulia'yı kullandık falan. Yani rüya gibi bir Alfisti'nin tam isteyeceği yer yani orası.
S U V ile piste girilir mi?
Girilir. X altı M. Ne mesela, hangi S U V ile? Ne var sizde?
Yok yok yok.
Captiva ile. Yani girilir, her arabayla girilir. Niye girilmesin? Bugün Nürburgring'e otobüsle bile giriliyor. Aynen. Var var, Doblo ile giren var. Captiva niye girmesin? Girilir ama zaten hani çok hayvan gibi yatacak. Korkutur herhalde. Enteresan bir deneyim olabilir. Gir gir.
Gir, gir de izleyelim.
Gir ders olur. <laughs> İzleriz. İki tekere kalkarsın Arap gibi böyle. <laughs>
Çok sağlam da herhalde insan çıktığı için.
Bizi de tekleyin Instagram'da.
Evet aynen otopark nokta com'u tagleyin, Ahmet tagleyin.
Çekip çekip yollamıyorsunuz sonra.
İstiyorum fotoğraf.
Şunlara da işte. Şunu görünce aklıma hep ne geliyor biliyor musun? Bizim benzin katkıları vardı ya.
Aynen aynen.
Avans vurmasın diye.
Aynen aynen.
Dört ileri değil mi?
Dört dört.
G T S'leri beş ileriydi herhalde.
Seninkiyle aynı ya.
Vay be. Aynı aynı. Ne anılarımız oldu be. Şey gibi oldu ha böyle. <laughs>
Abi yan veriyor mu bu?